Maalesef Türkiye'de adı ana muhalefet partisi olan ama yaptıklarıyla adeta ana hıyanet partisine dönüşen bir parti, daha doğrusu bu partinin başındaki zevat ve onun şürekası diyebileceğimiz bir ekip var. Çünkü ben ülkesini, vatanını, milletini, devletini seven gerçek CHP'lilerin de bizimle aynı hissiyatta sahip olduğuna inanıyorum. Her seferinde artık bu ana muhalefet partisini ve başındaki zatı bir daha gündemimize almayalım diyorum. Fakat öyle şeyler yapıyorlar ki bunun karşısında susmanın vebal olduğunu görüyorum. Kurtuluş Savaşı yıllarındaki zorluklardan hareketle Türkiye'nin savunma sanayinde geldiği yeri küçümseyen sözler ediyor. Hadi bizim söylediklerimize kulak vermiyor da askerlerimizin elindeki yerli silahları da mı görmüyor? Her gün teröristlerin saklandıkları inleri başlarına geçiren kendi üretimimiz toplarımızın sesini de duymuyor. Geceleri gündüze çeviren kendi imalatımız çok namlulu roket atarlarımızın o görüntüsünden de mi etkilenmiyor? Semalardan eksik olmayan her şeyiyle bize ait silahlı insansız hava araçlarımızdan da mı heyecan duymuyor? Söylediği lafa bak ya. Sen diyor bir tane delikli tüfek yapamazsan nasıl savaşacaksın diyor. Gaflete bak ya. Zavallılığa bak. Türkiye bunları çoktan aştı. Onlar sizin ecdadınızın veya sizinkilerin zamanına ait olan bir süreçti. Türkiye bunları çoktan aştı. Onlar sizin ecdadınızın veya sizinkilerin zamanına ait olan bir süreçti. Askerlerimizin güvenli bir şekilde intikalini sağlayan Türk malı zırhlı araçlarımız da mı bu zata bir şeyler ifade etmiyor? Diyelim ki bize olan husumeti muvazenesini bozmuş. Onun için böyle konuşuyor. Peki işi ecdadımıza hakarete vardırmasına ne diyeceğiz? Neymiş efendim? Osmanlı hiçbir şey üretmemiş. Her şey Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulmuş. Sonra gelenler onları da batırmış.
Bunun adı idrak tutulması değilse düpedüz yalancılıktır, iftiradır. Şimdi bu zata şöyle hızlı ve özet bir tarih dersi vermek artık vacip oldu. İstanbul'da Tophane diye değerli kardeşlerim bir semt var. Yalnız Kağıthane'yi Kağıttepe'ye çevirdiği gibi buraya da Tophane değil Toptepe filan demeye kalkmasın ha. Burasının adı 500 yıldır Tophane. Acaba bu zat Tophane isminin nereden geldiğini biliyor mu? İstanbul'un fethinin hemen ardından burada kurulan dökümhanelerde devrin en gelişmiş topları üretiliyor. Fatih Sultan Mehmet Han diğer pek çok meziyetinin yanı sıra bizzat kendisi top tasarlayan ve inşa ettiren bir savunma sanayi dehasıydı. Dönemin en hızlı, en etkili savaş gemileri bizim tersanelerimizde üretiliyor. Bu zatın Cumhuriyet'le birlikte kurulduğunu sandığı Makine Kimya Endüstrisi Kurumu 1950'de bu isimle faaliyete geçmiştir. Ondan önceki ismi Askeri Fabrikalar Umum Müdürlüğü. Osmanlı dönemindeki son ismi İmalat-ı Harbiye-i Umumiye Müdürlüğü. Bir önceki ismi Tophane-i Amire Nazırlığı. Ondan önceki ismi de Tophane-i Amire Müşirliği'dir. Bay Kemal, bunları duydun mu?